Herkese merhaba, BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi bu kanalda çeşitli finansal incelemeler, finansal okuryazar sohbetleri ve aynı zamanda kendi finansal vlogumu aktarıyorum. Bugün de bu videolardan birindeyiz. Size geçtiğimiz haftalarda bir video anlatmıştım. Bu videoda portföyde portföyün takibini veri çekerek ve aynı zamanda bir fon gibi nasıl takip edebileceğimiz konusunda bilgi vermiştim. Aslında bugün de bu videonun ikincisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoda da hem portföye bu verileri nasıl çekebildiğimizi hem de bunun çok basit bir uygulamalı örneğinin ne olduğunu sizlere aktarmaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Videoya başlamadan önce henüz bu kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bu videoya like bırakmayı unutmayın. Çoğu zaman hesaplama yapmak çok zor olabiliyor. Bunun için de bazen hesap makinesi, bazen bilgisayarı kullanabiliyoruz. Ancak bizim tercih edeceğimiz yöntem bilgisayarda online bir yöntem. Hem telefonumuzdan hem de bilgisayardan kolayca erişebildiğimiz Google e-tablolar üzerinden kullanıyor olacağız. Çoğu telefona zaten application kurulabiliyor. Aynı zamanda da çoğu bilgisayarda herhangi bir browser tabanından, yani Google Chrome diyebiliriz, Mozilla diyebiliriz, Internet Explorer diyebiliriz. Aklınıza gelebilecek herhangi birinden web sitesi üzerinden girip kendiniz e-tablonuzu oluşturabiliyorsunuz. Peki bu tablo bize neler sunuyor? Bir de buna bakalım. Burada aslında şirketlerin adlarını yazdığımızda fiyatlarını, elli iki haftalık en yüksek değerini, en düşük değerini, piyasa değerini, F K'sını, H B K'sını, önceki gün kapanışını, değişimini, her şeyini çekebiliyorsunuz. Bu tablolara Google Finance koduyla beraber önce ilk başta şirketin kodunu, bu yıldız işaretinde gözüküyor olması yıldız yazacağınız anlamına gelmiyor. Doğrudan şirketin kodunu yazacağız. Şirketin kodunu araya noktalı virgül, daha sonra da istediğimiz veriyi price, işte elli iki haftalık en yüksek değer için high elli iki, low elli iki ile en düşüğü çekebiliyoruz. Ya da piyasa değeri için market cap gibi verileri giriyoruz. F K için de yine P E'yi giriyoruz. Bunun gibi verileri çekerek, yazarak bu verileri çekebiliyoruz. Bu verileri tam olarak hangi noktada kullandığımızı bir önceki yansıda gördünüz. Şirketlerin fiyatlarını ve fiyatları günlük olarak kontrolünü sağlayabileceğimiz veriler. Peki bu fiyatları portföyümüz olarak kullandığımızda, yani portföyümüzü oraya yazdığımızda ve portföyün toplam değerini bulacak kodu sağladığımızda bu değerleri nasıl kullanabiliriz? Onu da ekranda göstermeye çalıştım. Burada size afaki günler oluşturdum. Yani bu ayın ilk günü aslında bir işlem günü değildi. Ancak o günden itibaren toplamda altı günlük bir, e, işlem seansı oluşturdum ve bazı günler ekleme tutarı oluşturdum hayali olarak. Bazı günler değerimiz ekleme tutarıyla beraber artarken bazı günlerde ekleme tutarından bağımsız olarak artıyor. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Burayı bir kontrol edelim isterseniz beraber. Şimdi solda ilk başta ilk gün, yani buna ilk başlayacağımız döneme değer sayısıyla pay adedinin aynı olması gerektiğini ve pay fiyatının bir olması gerektiğini söyledik. Burada görmüş olduğunuz sarı olan kısımlar daha sonra sistemin kendi kendine hesaplaması gerektiği, sizin müdahale etmemeniz gereken yerler. Yeşiller ise sizin girmeniz gereken veriler. Buradaki sağ tarafta kalan kısım ise tamamen bunların analiz olarak kullanıldığı kısımlar olmuş oluyor.
Şimdi aslında baktığımızda her günün sonunda ekleme miktarını, yani ekleme tutarını belirlediğimiz tutar üzerinden bir ekleme miktarının hesaplandığını görebiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? bir Ocak tarihinde yüz bin liralık bir portföyüm varmış ve pay fiyatım bir T L'ydi. iki Ocak tarihinde portföyüm eklemeden bağımsız olarak yüz on beş bin liraya ulaşmış ve pay fiyatım bir nokta on beş T L'ye ulaşmış. Ne yaptım? yüz on beş bini yüz bine böldüm. Daha sonra portföyüme on bin liralık bir ekleme gerçekleştirdim. Ekleme miktarım ne kadar olacak? Pay fiyatı bir nokta on beş ise on bin liradan kaç tane pay ekleyebileceğime bakıyorum. Yani çok basit bir işlem. on liralık bir çikolata olduğunu düşünelim. Benim yirmi liram var. iki çikolata alabilirim. Buradaki çikolatanın bir lira on beş kuruş olduğunu varsayalım. on bin lira param var. Kaç tane çikolata alabilirim anlamına geliyor ekleme miktarı. Bu ekleme miktarı her seferinde ekledikten sonra pay adedinin yanına eklenerek yazılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi daha önce yüz bin pay adedim vardı. Şimdi ekleme miktarımı eklediğimde toplam pay adedim ekleme miktarı artı bir önceki pay adedimle aynı sayıda oldu. Bundan sonraki ekleme miktarını portföyde sizlere anlatmak için takip etmiyor olacağım. Diğer kısımlara biraz odaklanalım. Diğer kısımlarda ise aslında portföy değerini her gün yazmanız gerekiyor. Yani üçüncü günün yüz altmış bin olduğunu, dördüncü gün düşüp yüz elli beş bin olduğunu, beşinci gün yüz doksan beş bin olduğunu, altıncı gün iki yüz bin olduğunu bunu siz yazmanız lazım. Bunu nasıl yazabilirsiniz? Bir önceki tabloda gösterdiğim Google'dan otomatik olarak verileri çekip her hissede kaç tane payınız varsa onları daha sonra çarpıp toplam portföy değerinizi buraya gün gün yollayabilirsiniz. Bu çok basit bir işlem. Bunu gerçekleştirdikten sonra pay fiyatını da sistemde değer bölü pay adedinden sisteminiz kendi kendine çekecektir. Eğer yeni bir ekleme yapmak isterseniz bunu da o günün kapanış fiyatı üzerinden ekleme yapmış gibi portföyünüzde takip etmenize fayda olacağını düşünüyorum. Peki değişim günü, değişim ilk güne göre ne anlama geliyor? Bunlara bakmak gerekiyor. Biri aslında pay fiyatının günlük ne kadar değiştiğini, ne kadar kar edip ne kadar kaybettiğinizi gösteriyor. İlk başta yüzde on beş çok büyük gibi gözüküyor ama doğru. yüz bin liradan yüzde on beş artarak yaklaşık yüz on beş bin T L'lik bir değere ulaştığını varsayan bir, e, grafik oluşturdum. Yani bir hayali tablo oluşturdum diyebilirim. O da yüzde on beş ilk güne göre değişim olduğunun bir göstergesi. Değişim ilk güne göre kontrol edildiği için son tarihte yine bir T L üzerinden ne kadar getiri yapılmış bu kontrol ediliyor. Ama günlük değişim bir önceki güne göre ne kadarlık bir artış olduğunu kontrol ettiğim veri. Ben bu tabloyu sizler için kendi Google Drive'ımda saklıyor olacağım ve bunun paylaşımını da linkler kısmında, yani bu videonun açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Oradan erişebilirsiniz ve kendiniz istediğiniz gibi düzelterek, modifiye ederek kendi tasarımınıza uygun olacak şekilde bir tablo oluşturabilirsiniz. Kendi tablomu çok soruyorlar. Kendi tablomu paylaşmayı sevmiyorum. Onun yerine sizi kendi özgürlüğünüz içerisinde tasarım yapabileceğiniz şekilde bırakmak istiyorum. Bununla alakalı da bir kısıtlamada bulunmamak istiyorum. Ee, dediğim gibi eğer siz daha faydalı bilgiler biliyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Aynı zamanda henüz bu videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi de unutmayın. Ee, bir ekleme daha yapmak istiyorum. Kanaldaki videoları hızlı, daha çabuk, anlaşılır şekilde sizlere ulaştırmak için büyük bir çaba sarf ediyorum. Umarım bu videolar beğeniliyordur. Bu videolarla alakalı olarak da hem daha fazla izlenebilmesi hem de kanalın abone çekebilmesi için sizlerin yorumları çok değerli. İzledikçe yorum bırakabilirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.